Öne gel, öne. Öne gelsen.
Bir dakika. Söylemek istersiniz.
Öncelikle böyle bir e, projede gerçekleşmesi için katkısı olan başta Esra hocamız olmak üzere e, ilgili birimimize ait bir Bitki Akademisi topluluğu e, ve başkanı ve yardımcısı olan Hasret ve Tekin arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Tabii bu projede bizimle birlikte e, iş ortaklığı yapacak mey- yapan Meydan Ortaokulu e, müdürüne de çok teşekkür ediyoruz. E, biz Batman Üniversitesi'ne bağlı Sason Meslek Yüksekokulu olarak Sason'da hizmet vermekteyiz. E, birimimizde organik tarım programı var. Bu bağlamda organik tarım programı öğrencilerimizin kurmuş olduğu Bitki Akademisi topluluğu var. Bitki Akademisi topluluğu e, danış, akademik danışman hocamız Esra Okutur e, ve bu topluluğun başkanı e, Hasret arkadaşımız var, öğrencimiz var. E, bunların girişimleriyle gerçekleştiriliyor.
Kaç ağaç dikimi yapıldı?
Şu anda şu anda çeşit olarak lavanta, üzüm yani asma bitkisi, e, zeytin ve gül.
Ve hangileri hangi şey?
Bunlar, bunları seçmemizin temel nedeni bildiğiniz üzere bölgemizde e, üzüm çok yoğun bir şekilde yetiştirilmekte. Gürcüş, e, Gercüş Mezrone olduğu gibi. Bunun dışında lavantada tıbbi aromatik bitki olması açısından son yıllarda siz de bildiğiniz üzere e, Tarım İl Müdürlüğü'nün de valiliğin de desteklemiş olduğu bir proje kapsamında e, sıklıkla dikilen bir bitki. Biz de bu kapsamda öğrencilerimize hem Batman için yeni bir bitki olan lavantayı tanıtmak, aynı zamanda e, zeytin de biliyorsunuz Mardin'de yakın çevremizde Derik zeytini var.
Evet.
E, bu zeytin bitkisini de öğrencilerimizin e, Batman'da yetişebildiğini görmeleri, onlarda bir farkındalık yaratmak ve böyle bir etkinliğin içerisinde yer almalarını da sağlamak adına e, bizim katkılarımızla birlikte dediğim gibi tekrar müdür beye de e, hocamıza da çok teşekkür ediyorum.
Ben size teşekkür ederim.
E, merak ettiğiniz başka şeyler varsa sorabiliriz.
Ha, yok, odur başka. Sağ ol, teşekkürler.
Konuşabiliriz.